Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Aleyna Yıldız. Bugün size e, hem rimel hem fondöten ve tonikle nasıl doğal bir makyaj yapılır onu göstereceğim. İyi seyirler.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Ece, on bir yaşındayım. Şu an arkadaşımız bana makyaj yapacak. Ee, bizim Facebook adresimizden bizi takip edebilirsiniz. Teşekkürler.
Ece Çelik ve Aleyna Yıldız, iyi seyirler. İlk önce toniğimizi alıyoruz. Şöyle çekmecemizden peçetemizi de alalım. Ya peçete ya pamuk kullanabilirsiniz. İkisinden biri de olabilir. Toniğimizi döküyoruz. Arkadaşımız daha önce Nivea'nın e, kremi, bir tane jeli var. Sivilce ve siyah noktaları gideren. Onun suratını yıkamıştı. Şimdi suratını siliyoruz arkadaşımızın. Açabilirsin gözlerini. Evet, şu an ilk önce fondötenimizi alıyoruz. İki renk, iki, iki renk tonu kullanacağız. Şöyle açalım. İlk iki renk tonu kullanıyoruz. Kendisi e, fondöten M A C Maybelline'in e, fondötenini kullanan, belli olmuyor fondöteni fazla. O yüzden e, favori fondötenim Maybelline'in ki şu anda suratını, şu anda arkadaşımızın suratı biraz pürüzlüydü ama Maybelline, Maybelline kullandığımız için pürüzleri birazcık gitti. Hatta bakın kamerada bile belli olmuyor kendisi. Normalde parlar. Şimdi ikinci renk fondötenimizi kullanıyoruz. Bu daha koyu. Bunu şimdi şöyle dağınık bir şekilde sürüyorum. Kapadım. Şu tonik değil. Bir tane şimdi iyi bir parça peçete koparıyoruz ve
Tam görünüyor mu?
ve şöyle yayıyoruz.
Normalde e, pamukla oluyor ama pamuğumuz şu an bittiği için. Şimdi toniğ, toniğimizi alıyoruz. Şöyle suratını gezdiriyoruz arkadaşımızın. Sonra aynı demin e, yüzünü dağıtmak için kullandığımız peçeteyi tekrar alıp suratındaki o toniği sürdüğümüz yerleri siliyoruz. Gözlerini açabilirsin. Sorun yok gözlerde. Şimdi e, rimelimiz nerede? Burada. Rimelimizin markası e, M A C Classic. Böyle gözleri, aç gözlerini. Aç ama. Aç, bir şey olmayacak. Aç. Evet. Şu anlıkla bak, bak bana. Göz üstüne gelenleri tonik veya bir kolonya yardımıyla siliyoruz. Göz üstüne gelenleri. Ve şimdi bana ve şimdi arkadaşımızın göz makyajı şu anda kamerada belli olmuyor. Ama ilk haliyle şu anki halini karşılaştırırsak göz makyajı çok tatlı duruyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz iki dakikada makyajımızı yaptık. Siz eğer bunun devamını istiyorsanız Facebook adresimiz, adresimizden bizi takip edebilirsiniz.
Eğer bunun devamını şu anlıkta istiyorsanız şu bu videoyu çektikten sonra beş on dakika sonra aynı videonun bir değişiğini çekeceğiz. İyi seyirler. Bu seferki videomuz saçla ilgili olacak ve göz makyajı yapacağız. Ama e, arkadaşımın saçları uzun olduğu için ve şu anda da bugün yıkanmadı. Sadece onun yüz makyajını canlandıracağız. İyi seyirler. Sizi seviyoruz.